Selam millet, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda üniversitedeki öğrenci tiplemelerini yaptım. Ben çekerken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken çok eğlenirsiniz. Yine adımı söylemeyi unuttum değil mi? Adım Melek. <laughs> Öyle e, kamera arkasını en sona bırakacağım. Umarım siz de benim kadar keyif alırsınız. Beğendiyseniz şimdiden söylüyorum, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kocaman öpüyorum. Oğlum duydun mu? Nasıl duymadın ya? Şey diyorlar. Melek derste ders aralarında kaçanların adını liste yapıp hocaya götürüyormuş. Nasıl duymadın? Herkes bunu konuşuyor. Yani okul bu kadar gezip hikayelerini de görüyoruz. Bir kemere gidiyor, bir kaşa gidiyor. Geceleri kulüplerde ama derslere gelmeye yine devam ediyor. Hocanın gözünü boyamak için tabii canım, niye gelecek? Yok ya, o bir şey başaramaz. Kesin yalaklık yapıyordur. Niye kendi kendine çalışsın ki? Gider hocalarla birlik olur. Yalaklığını yapar. Ona göre de notları iyi gelir yani.
Who can do everything? Never bothered by anything. Crying till I can't cry no more. What the hell am I crying for? Keep saying I'm okay, I'm okay.
Çocuklar, geçen hafta tabakalaşmanın kuramlarını işlemiştik, bitirmiştik son olarak. Yapıcı işlevselde kalmıştık. Bu hafta da... Sen bu sınıfta mıydın? Ben mi? Ben hep buradaydım hocam. Belki saçım rengini değiştirdim diye öyle düşünmüş olabilirsiniz. Kusura bakma, aklımdan çıkmış. Fark etmemiş. Neyse. Önemli değil. Geldi yine bizimki. Hmm, yapmış full makyajını. Nasıl buluyor bu kadar enerjiyi bilmiyorum artık. Not not da yok yanında. Kesin gizli gizli çalışıyor bu var ya, başka bir açıklama koymaz.
Melek,
Efendim hocam.
bir görev var, yapar mısın?
Yaparım. Tam olarak neyle ilgili?
Ödev düzenlemesi ile ilgili.
Tamam. En son ne zaman teslim etmem gerekiyor? Hı hı.
Yirmi bir Eylül'e.
Tamam. yirmi bir Eylül.
Ben tanım yapabilirim hocam. Küreselleşme dünyadaki sınırların soyut olarak kalktığı anlamına gelebilir. Bunu bir sosyologda okumuştum. Yani teknolojinin gelişmesiyle, yolların yapılmasıyla birlikte bu süreç daha da hızlandı. Dünyada bir zaten kültür endüstrisi var, bunun üzerinden ilerliyor, gidiyor. Ve öyle yayılımı hızlandıran faktörler bunlar küreselleşmede. Yani her yerin her yerde olması gibi olarak da bence tanımlanabilir. Bundan sonra ne oldu biliyor musunuz? Bu yaşanmış bir olay. Benim söylediğim reddedilecek on tane cümle kuruldu. on birincisinde evet bu görüş doğrudur dendi. O yüzden arkadaşlar üniversitedeki hocalar böyle şeyler yapabiliyor. Umursamayın, hedeyin geçin. Uğraşmaya değmez. Gerçekten. Öyle. Ben de kaldık. Dın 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 dın. <laughs> Bu sesler bile kaldı.
Hadi çabuk oluyor.
Tamam tamam. Hayır ya, bir daha ne olur bir daha.
Hayır hayır, sus sus.
Ya of. Eğlendim. Bilmenizi sağlamanızı istiyorum. Bu nasıl bir cümle? Bu nasıl bir cümle? Çok sıcak.